Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde Muhammed Suresinin 20. ayeti kerimesine gelmişiz. 508. sayfadayız. Ve yekulu derler ellezine amenu iman edenler levla değil miydi nüzilet indirilmeli değil miydi suratun bir sure ve feiza zaman unzilet indirildiği zaman suratun bir sure muhkemetun hükmü açık bir sure ve zukira ve zikredilince söz edilince fiha onda el kitalu savaştan söz edilince ra'eyte görürsün ellezine kimselerin fi kulubihim kalplerinde maradun hastalık bulunan kimselerin yenzurune baktıklarını ileyke sana nazaral mağşiyyi aleyhi üzerine baygınlık çökmüş birinin bakışıyla baktıklarını görürsün. Minel mevti ölümden sanki baygınlık eseri varmış gibi, ölüme benzer bir baygınlık çökmüş gibi. Feevlâ lehum oysa onlara evla olan, onlara daha uygun olan taatun itaat etmektir ve kavlun ma'rufun ve güzel söz söylemektir. Feizâ zaman azeme azmedildiği zaman el emru işe felev şayet sadekû sadık kalsalardı Allah'a lekâne elbette olurdu hayran lehum onlar için daha hayırlı olurdu. Fehel aseytum belki de siz in tevelleytum iş başına gelecek olursanız en tufsidu bozgunculuk yapacaksınız fil ardı yeryüzünde ve tukatta'u ve koparacaksınız erhamekum aranızdaki bağları, rahimleri, akrabalık bağlarını. Ulaike onlar ellezine kimselerdir la'anehumullah Allah'ın lanetlediği ve esammehum ve sağır yaptığı ve a'ma ve kör ettiği ebsarahum basiretlerini, gözlerini. Efela yetedebberune düşünmüyorlar mı el Kur'ane Kur'an'ı em yoksa ala kulubin kalpleri üzerinde ekfaluha kilitleri mi var? İnnellezine kimselere irteddu dönen ala edbarihim arkalarına dönen kimselere min ba'di sonra ma tebeyyene belli olduktan sonra lehum kendilerine el hüda doğru yol. Eşşeytanu şeytan sevvele sürüklemiştir lehum onları ve emla ve uzun emellere düşürmüştür lehum onları. Zalike bu böyledir bi ennehum çünkü onlar kalu dediler lillezine kimselere kerihu hoşlanmayan kimselere ma nezzelallahu Allah'ın indirdiğinden hoşlanmayan senuti'ukum size itaat edeceğiz fi ba'dil emri Evet, bazı işlerde size itaat edeceğiz dediler. Vallahu, oysa Allah ya'lemu biliyor israrahum, onların gizlediklerini. Fekeyfe nice olur, nasıl olur İza teveffethum canlarını alırken el melaiketu melekler yadribune vurarak vucuhehum yüzlerine ve edbarehum ve arkalarına. Zalike bu böyledir bi ennehum çünkü onlar ittebe'u ardınca gittiler ma eshate kızdıran şeylerin, Allah'ı kızdıran şeylerin ve kerihu hoşlanmadılar rıdvanehu onu razı edecek şeylerden ve ahbata boşa çıkardı a'malehum Allah onların amellerini boşa çıkardı. Em yoksa hasibe sandılar mı ellezine fi kulubihim kalplerinde maradun hastalık bulunan kimseler en len yuhrice ortaya çıkarmayacağını mı sandılar? Allahu Allah'ın edgânehum kinlerini. Evet, devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.